Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber SEO'da olmazsa olmazlardan Google Search Console'dan bahsedeceğiz. Yani web sitemiz ne kadar öne geliyor, ne kadar kaliteli bir iş başarmışız ya da web sitemizi ne kadar kaliteli bir hale getirmişiz, onlardan bahsedeceğim. Bu Google Search Console SEO'cular için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yani web sitemiz ne kadar iyi, mobilde, masa üstünde ne kadar iyi performans gösteriyor, sıralamalarda kaçıncı sırada, kaç kişi görüyor, kaç kişi tıklıyor, acaba web sitemizin URL'leri çalışıyor mu? Bu tarz şeylerin olayı Google Search Console'dan kontrol ediliyor. Bu arada kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hemen konumuza başlıyorum. Şimdi Google Search Console nedir? Hani dediğim gibi web sitemizin performansını kontrol eden bir sistem. Yani burada sözde abi bizim web sitemizi tıkla, işte bir kelime yazdınız diyelim, gömlek kelimesini yazdınız diyelim ve web sitenizde gömlek satıyorsunuz. Ne kadar çok öne gelip gelmediğinizi bu platform üzerinden anlayabiliyorsunuz. Çünkü Google'un yapay zekası size göre ilk sırada gösterebilir, başka kişilerde de son sıralarda gösterebilir. Yani aslında orada bir yapay zeka devreye giriyor. Yani kişinin o web sitenin içeriğinin o kişiye ne kadar faydalı olup olmadığını Google'un yapay zekası algılıyor. Yani belki denk gelmişsinizdir. Yani birisinden bir kelime yazmasını istemişsinizdir. Kaçıncı sıradasınız? Mesela ben bizzat yaşadım. Bizim Geri Dönüşüm Derneği bende ilk sayfada gösteriyor fakat başka yerlerde, illerde, ilçelerde ilk 3-5 sırada gösteriyor. Ama bende ta sonlarda gösteriyor. Yani dediğim gibi bu yapay zeka kendisine göre yapıyor. Ve şunu da söyleyeyim. Eğer ki web sitenizin performansına bakacaksanız üçüncü parti yazılımları yani SEMrush, Ahrefs gibi yazılımları kullanmanıza gerek yok. Bu zaten bizim hedefimiz Google'da ilk sıralarda çıkmak olduğu için zaten Google'un kendisi zaten bunu sunuyor. Buraya kullanmamız gerekiyor. Hemen başlıyorum. Bakın Google'a Google Search Console yazdım ve ilk çıkan search.google.com'a geldim. Burada Google Search Console'a gelip tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran açılacak size. Google aramadaki performansınızı iyileştirin. Search Console araçları ve raporları hem sitenizin arama trafiğini ve performansınızı ölçmenizi ve sorunlarınızı çözmenizi yarar sağlar. Ve aynı zamanda bu Google Search Console sizin web sitenizin ne kadar sağlıklı, ne kadar düzgün çalıştığını gösteriyor. Ya bu çok önemli bir konu. Bunu en sağlıklı dediğim gibi Google veriyor. Ve aynı zamanda bunu kullanmanız için sizin bir tane Gmail hesabınız olması gerekiyor.
Ve şunu da söyleyeyim. Eğer ki profesyonel anlamda bir işlem başlatacaksanız bütün Google Ads gibi, Google Analytics gibi, Google Tag Manager gibi, Google Search Console gibi bütün maillerinizi tek bir mail üzerine kurun. Ve şurada gördüğünüz gibi şimdi başla var. Hemen oraya geçmeden önce şunları da göstereyim. Arama analizi ve içeriğinizi optimize edin. Optimizasyonu sağlıyor. Google'da içeriğinizi Google'da ekletiyor. Sizin Google'u sizin web sitenizi önden taraması için içeriğinizi göndermeniz gerekiyor. Sorunlarla ilgili uyarılar alın ve sitenizi düzeltin var. Ya dediğim gibi yine URL'leriniz, yani şöyle bir durum olabiliyor. Mesela tamam www kısmını bir yazı girdiniz ama o link belki doğru çalışmayabiliyor. Binlerce link girdiğiniz zaman burası çok güzel analiz veriyor. Google arama sayfanızın nasıl göründüğünü anlayın gibi gibi durumlara yapıyor. Dediğim gibi şimdi başlaya gelip tıklıyorum. Burada tıkladıktan sonra burada kendi web siteme gelip tıklıyorum. Burada ön izleme var. Ön izlemede işte hatalarınızı gösteriyor. Top performansınızı gösteriyor. Deneyimini gösteriyor. İşte mobilde ne kadar uyumlu, sayfa deneyimi, önemli web sitesi verimliliği. Ve aynı zamanda bakın sol tarafta performans var. Performansa gelip tıkladığınız zaman işte bizim olayımız burası. Burada gördüğünüz gibi toplam tıklama sayısı, toplam gösterim, ortalama tıklama oranı, ortalama konum gibi durumlar gösteriyor. Burada toplam tıklama sayısı böyle gelip üzerine tıkladığınız zaman size renk renk, grafik grafik olarak sunuyor. Mesela şöyle yaptım diyelim nurettinturgut.com.tr için şurada mesela tıklama, gösterim, tıklama oranı, pozisyon gibi durumlar gösteriyor. Böyle gelip üzerine doğru üzerinde yürüdüğünüz zaman fareyle kendisi size o güne ait bir raporu sunmuş oluyor. Burada hemen bunun aşağısını geçtiğiniz zamansa bu arada şunu da söyleyeyim, şu altta da tarihleri belli. Tarihleri de gösteriyor. Şurada sorgulara geldiğiniz zamansa sizin web sitenizi hangi kelimelerde işte kaç kişi tıklamış, kaç kişi görmüş onları gösteriyor. Bakın tıklama gösteriyor, gösterim gösteriyor, tıklama oranı gösteriyor. Nurettin Turgut yazan kişilerin %20'si, yani 5 kişiden bir kişi ortalama olarak tıklıyor. Dijital pazarlama danışmanı yazılınca ya da dijital pazarlama danışmanı yazıldığı zaman yine gösteriyor. Sayfa sayımız var. Kaç tane sayfamız olduğunu, kaç gösterim aldığını, tıklama oranı yine hakeza buradan görebiliyorsunuz. Burada tıklama oranını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ülkeler var. Hangi ülkelerden kimler ne kadar gördü ya da tıkladı. İşte İngiltere, Brezilya, Romanya gibi birçok ülkeyi de buradan görebiliyorsunuz. Cihazlar var. Cihazlar kısmında yine hakeza işte masa üstünden kaç kişi girdi, mobilden kaç kişi girdi, tabletten kaç kişi girdi gibi, kaç kişi görüntüledi, sıralamada nasıl gördükleri gibi birçok datayı veriyor ve bu bulunmaz bir güzel bir nimet, yani kesinlikle Kullanmanız lazım. Arama görünümüne geçiyorum. Tarihlerde bu şekilde. Hani burada tarihlerde hangi günler kaç defa gösterildi ya da tıklandı gibi gibi durumlar bize verebiliyor. Web aşağı ve URL denetiminde de burada URL'nizi denetletebiliyorsunuz. Burada mesela diyelim bir tane blog yazısı tanımladınız. Bir tane yazı girdiniz. Burada hızlı bir şekilde indeks alması için buraya gelip o kısmı gelip kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. Bakın buraya Nurettin Turgut yazdık diyelim. Buraya gelip taradım. Mesela şunu yapmak istedim. Hemen web sitemiz açılsın. Şuraya geldim. Buradan menüden sosyal medya kısmını gelip tıkladım mesela. Gelip buraya kopyaladım. Buraya gelip denetleme bastığım zaman, Enter'a bastığım zaman Google dizine almış oluyor. Yani burada şuradaki olay, buradaki olay şu. Google gel benim web sitemi tara bir bak. Bu arada tekrar söyleyeyim, Google Search Console'u bizim Google'un bizim web sitemizi hızlı bir şekilde URL'de, yani arama kısmına Google'a yazıldığı zaman hızlı bir şekilde algılayıp tanımlayabilmesi için bunu kullanmanız gerekiyor. Ve kapsam var. Yine hakeza ne kadar geçerli, ne kadar hariç bırakıldı. Site haritası var. Yine içeriği tanımlamanız gerekiyor. URL kaldırmadır. URL kaldırma mevzusu da şu. Diyelim ki siz bir tane yazıyı kaldırdınız, yanlış bir şey yaptınız ya da istemeden bir şeyler oldu. Gelip burada Google'un indeks kaldırmasını sağlatabiliyorsunuz. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada sayfa deneyimi var. Sayfa deneyimi, önemli web verileri ve mobil kullanabilirlik, yani web sitenizde ne kadar hata olup olmadığını gösteriyor. Burada bağlantılar, ayarlar, geri bildirim gönderebiliyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim ben size. Şimdi bunu nasıl tanımlamanız lazım? Şurada altta bakın mülk ekle kısmı var. Şurada mülk ekle diyorsunuz. Burada eğer ki zaten üye değilseniz size bu şekilde bir sayfa açılacak. Burada alan adı tanımlayabiliyorsunuz. URL öneki tanımlayabiliyorsunuz. Ben genelde çok fark etmiyor ama ben URL önekini tavsiye ediyorum. Neden? Mesela burada gelip ne var? Bende en güzel otel.com. Mesela böyle bir domainimiz var diyelim. Bunu gelip şöyle kopyalayıp neyse o şekilde HTTPS HTTPS şeklinde yapın. Bu arada bu HTTPS önemli bir mevzu, onu da söyleyeyim. Önceki videolarımdan da bahsettim. Yani kilit işareti yapmış oluyor. Yani web sitenizde şurada gördüğünüz gibi kilit işareti olanlara HTTPS olmuş oluyor. Buraya gelip domain URL'nizi yapıştırıyorsunuz. Sonra devam diyorsunuz. Burada en güzel otel mülkü doğrulanıyor diyor. Doğrulayabilecek mi? Tabii ki doğrulayamayacak çünkü biz daha eklemedik. Ve bizi burada HTML, Google Analytics, Google Etiket Tag Manager alan adı sağlayıcı DNS olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ya normalde ben şunu şöyle söyleyeyim. Burada HTML dosya olarak yükleyebilirsiniz. Dosyayı indirdiğiniz zaman size HTML bir kod verecek. Yani şu kodu alıp verification kodunu alıp Web sitenize koymanız gerekiyor. Fakat bütün web sitelerinin genel geçer bütün sistemi, yani sadece ben WordPress diye ayırmayacağım. Bütün web sitelerde geçerli olan bir sistem göstereceğim. Yani %90'da geçerli olan bir sistem. Buradan gelip alan adı DNS kaydı olarak ilişkilendirim var. Bakın burada alan adı sağlayıcınızdan GoDaddy gibi yerinizden ya da başka yerlerden TXT kaydını alıyorsunuz. Burada size şurada TXT kaydı veriyor. Bunu cPanel üzerinden koyabilirsiniz. Nasıl yapılıyor? O zaman hemen onu göstereyim. Bakın burada şurada cPanel'ime geliyorum. cPanel'ime tıkladıktan sonra şimdi biz doğrulamayı nasıl yapıyorduk? Dediğimiz gibi bize DNS etiketiyle DNS kaydı ile Google'ı ilişkilendirmeyi nasıl yapıyoruz? Burada alan adı sağlayıcı var. Burada alan adı sağlayıcı işte GoDaddy, Namecheap gibi domain satın aldığınız yerde TXT kaydı üzerine yapmanız gerekiyor. Bakın buraya gelip kopyala yapıyorum. Ondan sonra doğrulamayı yapacağız. Buradan gelip daha doğrusu bakın şuradan cPanel'ime geliyorum. cPanel'den sonra bakın aşağı doğru kaydırıyorum. Zone editöre gelip tıklıyorum. Buradan hangi domaini kuracaksam yönet diyorum. Bu şekilde bir ekran açılacak. Bu yaptığım işlem bütün web siteleri için geçerli. Onu da söyleyeyim. Buradan kayıt ekle var. Burada zone name'i daha deminki en güzel otel yaptım. Tipi TXT yapmanız gerekiyor. Bakın daha demin bunu unuttum. <laughs> Kaçırdım orayı. Hemen gelip bakın burada text'i gelip yapıştırıyorum. Google'un verdiği testi save record diyorum. Şu anda kaydediliyor. Biraz bekliyorum. Ve şu anda tanımlanmış oldu. Başarılı, successful, başarılanmış oldu. Ve tekrar performans kısmına geliyorum. Bakın her şeyi yaptıktan sonra bu cPanel üzerinden DNS zone kısmına gelip tıkladıktan sonra buradaki kodu kopyalayıp yapıştırdıktan sonra doğrulaya gelip basıyorum. Doğrulama kontrol ediliyor diyor. Bekliyoruz. Bakın sahiplik doğrulandı. Yani bu kadar basit bir şey, komplike bir şey değil, zor bir şey de değil. Gayet herkesin yapabileceği bir durum, bir olgu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.